Görünce aşık oldum o güzel gözlerine. Başkasını istemem, benim gözüm sende.
Canını öyle bir yakarım ki acıdan Somer'i bile gözün görmez.
Yok yok, böyle olmaz. Ben yarın bir Doktor Metin'e gideceğim.
Yoksa
Allah korusun. Eğer bugün bu evde biz Aslı'nın adını anmıyorsak bu senin kararlılığınla.
Allah'ım sen çocuğumu bize bağışla.
Dönüş, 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 dönüş.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.